Merhaba, sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Hiç oyun ay oyunu bunu lan arkadaşlar kameraya basıyorum. Arkadaşlar sakın basmayın var ya. Neyse biz bir tek hesaplaşmaya girek. Tamam. Ne seçecek? Bence hmm, ne seçecek ya?
This is too easy. Feel my wrath.
Bu olmaz. Bence Enzo olur.
I'm only here for the trophies.
Aynen diyorum. Başlıyoruz. Ko Colette'in içinde miyim ben?
I'm only here for the trophies.
Oha! İki tarafımı saran kişiler var.
I'm like feeling so attacked right now.
Ne? Hayır. Hayır, mal Colette. Mal Colette. This is so easy. Ya. Neyse yine de aldık.
Ugh, did someone here unfollow me?
Ne yapacağız arkadaşlar biz bugün? Hmm. Görev değiştirelim. Bunu sevmiyorum ya. Bull Barley. Bull'la başlıyor. Çift hesaplaşma çünkü bu bu çok işe yarıyor. Tamam. Abdurrezzak. Aa, yanımda doğan kişiye bak. Ne yapıyordu bunun özelliği arkadaşlar? Ayda Frank geldi, Frank. Özür dilerim kanka, seni seviyordum.
Ya dayı dur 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 dur. Ya kanka barışak ya. Ne oluyor? Can. Ne oluyor? Arkadaşım doğdu. Tek de saldırıyor bana. Ver bakalım bana şunu. Canım mı acıdı oğlum? <gasps> Frank. Gel lan buraya. Frank. Gel lan. Oo, bozdum lan Frank'in özelliğini. Bu kolay ya arkadaşlar. Bull'la yeneriz diye düşünüyorum. Ama Frank'i aa, sıkıştırdım. Öldü bile. Bir de sprey aldık arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Kameraya bakın. Şu kameraya tıkladığınızda bir şey oluyor. Bakalım başka bir yere basak. Ay. Bir de Barley demişti kardeş Supercell'imiz. Aynen Barley demiş. Barley. Ne? Düşman yok etmedi. Ha, on beş düşman yok et. Tamam. Ben yükseltelim.
This one's on the house.
Emzle, Emzle de çifte girsek iyi olur. Lan biz şu çakma Barley ile oynuyoruz. Gel bakalım çakma Barley. Takım arkadaşım gitti. Sana bunu izin vermeyeceğim. Adın neydi lan?
O. Arkadaşlar bu arada çok zor Barley ile yok etmek. Yok. Surge'ü ben oynamak istemiyorum. Ama almam lazım bir de koltuğu. Ne yapacağız? Harcayalım mı?
Time for trouble.
<laughs> Bir arkadaşlar alamam. Almay alayım mı? Alayım mı? Bakın yirmi altının şu karakter, bir de altmış elmasım var. Ay yanlışlıkla yine onu tıkladım. Arkadaşlar ne demek istiyor?
<laughs> I got plenty more where that came from.
Dur, kaç tane yok etmişiz? Bir tane sadece ya. Emz'de yok ederiz aga.
Hashtag boring.
Bul veya bul bul aynen bul. Bul. Bakın alıyorum. Açtım. Oha başlamış bile. Yanımda Zeyno adlı biri var lan. Baz bir dakika. Rahatsız ettim, özür dilerim. Öldürmem lazım seni. Teşekkürler. Oy, bedavaya yük. Teşekkürler agalar. Oo, bunlar takım olmuş.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Heh, yes be. Yes be. Jump, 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 jump. Tekrar. Çünkü burada çok fazla kişi yok etmeliyiz. Gel bakalım. Arkadaşlar ben bunu sevdim ya. Ay özür dilerim. Bekliyorum. Aa, buz ya, buzu öldürmem zor ya. Aa, bin altmış dört vuruyorum lan. Çok iyi vuruyorum. Ay. Lan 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 lan. Ha. Arkadaşlar onu da nerede bulacağız bilmiyorum. Aha. Lan Buster! on bir mi? on birlik Buster versus Emz bir de bu. Ben yendik lan. What? Nasıl lan? Oh. Ne? Arkadaşı var. Ha, ne dedim? Arkadaşı var. Oo! Hop hop bırak bırak. Bırak sakin ol. Ya doğdurdu da. Nasıl ya? Nasıl oldu bu? Bakın arkadaşlar, direkt şu Brock'a gidin. Emzcim, Emzcim şuna saldır. Gidelim. Şuna gidelim. <gasps> Lan öldürdü benim. Ha, neyse öldük. Öldük her türlü. Çünkü canım çok az. Ama yine de güzel oyun. Gel kaşka vanesi. Ya Emzcim niye gelmiyorsun ya? Emz çok güçlüydü arkadaşlar ya. Colt da güçsüz. Ama vurabiliyor çok fazla. Hayda. Geldi buraya sekiz bit. Hoş geldi. Ana.
Gel bakalım buraya gel. Canım kalcım bak. Ee, o sağlık yerine git. Lan kim öldürdü? Oha çakala bak nasıl da öldürdü. Oha Messi'yi alalım arkadaşlar sahneye. Alalım. Seni alalım bir. Ya alma almadık ya. Öf. Neyse ki savaş kaldı. El Primo kötü ya. Yakından vuruyor sadece. Ama çok güçlü. Niye bana hiç emoji atmıyorlar ki? Arkadaşlar sinirlendim deyip birlikte gidiyoruz. Gel bakalım Eşcim. Ne? Oo! Lan oğlum El Primo aldı onu. Al orada bedava yük var. Bazılarını bana sakla. <laughs> Neyse. Oy, tekrar doğmuş canım. Gel buraya. <gasps> Bu ya yine en en sonda Brock kalıyor. Ben sanırım Brock en iyi karakter. Ya da bilmiyorum. Güzel oynuyor. Oy direkt kabul etti. Direkt direkt. İnternetim çok kötü ya. Alsana. Neyse. Ege. Aa! Fake'e bak lan. Şansa bak. Tam ölecekken ölmedi.
Vallahi The Doktor seni sahneye alıyoruz. Aldık zaten. Arkadaşlar alıyorum sizin için. Ha. Tamam. Arkadaşlar buldozera bayılıyorum. Hop hop. Oha, kol çok güçlü. <laughs> Ne oldu? Birbirlerini öldürdüler. Oy, yine sahneye aldık. Helal lan sana El Primo. Helal. Bu arada yeni sprey açıldı. Yeri ay kaçtı ya? yirmi beş on beş miydi? Aa, aynen on beş. Lan gel lan buraya. Max gel lan buraya. <laughs> Çok sinirlendim. Gel lan bakalım, buldozer yiyeceksin sen. Aa! Lan baksana. Ananı yiyeyim. Lan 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 lan. Kime Erik malı? Hadi the doktor. Hadi. Hadi. Erik'i öldürürüz. Erik. Ya takım arkadaşı çıktı bir de ya. Oğlum ne oldu? Oğlum başka bir... Oğlum kavga çıktı orada. <laughs> Zaten direkt oradalar. Sahne alınmıyor, alınıyormuş. Tamam alındım. Arkadaşlar bu arada sizin için kasacağım jetonlarımı. Arkadaşlar kastım ve daha fazla görev ol olacağını fark ettim. Şunu değiştireyim. Şöyle Barley. Tamam. Biz önce Barley ile başladık.
Hmm. Tamam. Bir dakika şunu da bakayım. Oldu. Bir de kulübe. Hmm. Üç gün kalmış Mega Kumbara'ya.
Hashtag no filter.
Dur bir dakika.
And stay down. Don't mess with the ball. Charge! No, I'm in charge.
Heh, tamam. Hazırız arkadaşlar. Ne oldu ya? Lan ne oluyor? Zivzik Selim. Arkadaşlar direkt böyle başladık ya. Gel lan buraya Brock. Brock. İntikamını alacağım buna. Oyun mu bozuldu? Yok, şuradan bir şey geçti. El Primo var orada. El Primo. Bir de sekiz bit var. Orada saklanıyorlar. Kanka görürsün tabii ama korkuyor. Çünkü yenemeyeceğini biliyor. Aynen yenemeyecek. Gel bekle beni. Tamam. Şimdi ben sizden intikam almaz mıyım? Gel lan buraya. sekiz bit. Sen beni öldürdün. Ay. Ama olsun ya. Güzel oyun. Tamam.
I bring you the gift of darkness. I bring you the gift of darkness.
Bakalım ne önerelim. Ha, Daryl Allah. Aynen Daryl.
El Primo is here.
The Burlesque Circus will fulfill all your needs. You'll need a ticket. This show Mortis, bringer of doom. But do remember the amazing things you'll see.
Ben bekleyemeyiz seni. Ah tamam. Hazırız.
I am a creature of the night.
Arkadaşlar uzun sürebilir. O yüzden durduracağım. Ay yüklendi arkadaşlar. Yanımda başka biri var.
I bring you the gift of darkness.
Ya hayırdır ya sen? Gel bakayım buraya Emzciğim. Gel. Tamam. Yüklensin bir. Ha, tamam. Hayır. Jackie var. Jackie var. Ay ya. Sarıldık. Oh, tamam. Gel. Lan lan lan. Zivzik Selim. Zivzik Selim. Zivzik Selim. Zivzik Selim. Zivzik Selim. Hayır. Lan. Eksi üç mü? Yok. Dördüncü sıradaydık.
Ladies and gentlemen, and anyone in between, welcome to the circus. Watch the brawlers set the scene. Come young, come old, don't be shy, do be bold. There are stories to be told and mysteries to unfold.
Takım arıyorum özelliği.
Curiosities and dangerous deeds. The Burlesque Circus will fulfill all your needs. You need a ticket. This show ain't for
Ya Dynamite orada zıplaya zıplaya oynuyor ya. Gel bakayım, gel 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 sen. Heh. Ananı.
Müziğimizi kısalım. <laughs> Gel bakayım sen Daryl. Aa, burada Aldrin Daryl. Bir de Colt Talk. Tamam, aldık. Arkadaşlar ben şu kredi kartlarını bir alayım. Ve arkadaşlar koltuğu aldık. Cebimize soktuk. Bakalım ne yaparız?
This is too easy.
Bak. Bu veya bunu alacağız. Oy, şu çok iyi lan. Ha, Brawl Stars'tan açılıyor. Brawl Pass. Arkadaşlar neyse. Görüşürüz. Bye bye.